Neden Ceren'e güldün? Ya Ceren'e gülme değil arkadaşlar, bakın. Ee, ortamda başka biri de olsa biri bir şey espri yaptığında gülerim. Bacaksız kedi, Allah hoş geldin. O Ceren'e gülme değil. O an cellat hani komik bir şey olduğu için hani güldüm yani. Direkt bu Ceren'e algı olmasın. Bir de e, orada e, cellat yayın yaparken o telefonun arkasında bir dünya insan vardı. O cellat hani bir şeyler falan söyleyip bir şeyler gösteren ben değildim. Ensar da orada. Herkes ben sanmış. Ben sadece orada dikildim. Hani bir, bir tebessüm yaptım birkaç bir şeyde. Böyle <laughs> diye güldüm. Başka bir şey söylemedim yani. Bacaksız kedi.
Evet arkadaşlar, TikTok Olay Magazin'e hoş geldiniz. Şimdi size Yusuf Şenli'nin canlı yayından atacağım arkadaşlar. Videoyu izleyin. Yusuf Şenli ile arkadaşlar arasında sohbet Ceren konusu açılmış ve Yusuf Şenli Ceren'e gülmüş arkadaşlar bu konular hakkında. Ve şu an ben ortamda gülerim diyor falan da. Evet arkadaşlar, bu fenomenler zaten biri birine küserse zaten hemen diğerinin arkasından konuşurlar. Ki hep öyle oluyor. Siz de görürsünüz zaten arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.